Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sınavda dikkat edeceklerle ilgili sohbet edelim istedim. Çünkü artık sınava çok az kaldı. Ben konuşunca hemen kuşum da <laughs> konuşmaya başlıyor benimle. Şimdi sınavlara az kaldı. Artık yavaş yavaş değil, günde birer tane eğitim ve genel yetenek, genel kültür denemesi çözmeliyiz. En az bir ya da iki tane vaktiniz varsa çözmelisiniz. Peki nasıl çözmeliyiz? Artık şimdi belli kurallarımız var. Benim aklıma gelenleri ben yazacağım. Bunlar size de faydalı olur umarım. Şimdi artık bu saatten sonra sabahları erken kalkmamız gerekiyor. Şimdi yazalım. Sabah erken kalk. Çünkü sınavımız sabah olacak. İlk sınav. Bu yüzden erken kalkıp odaklanmamız gerekiyor. 7.30-8 gibi artık kalkıp denemenizi çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her gün bu saatte kalkmalısınız. Belki hani çok yoğun çalışan varsa hani bir gün iki gün biraz daha geç kalkabilir. Sonra en önemli kısımda çıkmış sorular. Çıkmış sorular. Bunlara bir kere kesinlikle bakmamız gerekiyor. ÖSYM'nin dilini çözmemiz gerekiyor. Çünkü denemeler bazen çok kolay oluyor, bazen zor oluyor, bazen yani bize göre saçma sorular oluyor. O yüzden ÖSYM'nin dilini öğrenmek için çıkmış soruları kesinlikle çözüyoruz. 2-3 kere hatta çıkmış soruları analiz edebilirsiniz. Şimdi diğer bir maddemiz, ben buraya yazmıştım, buradan bakayım. Farklı yerlerde deneme çözmeliyiz. Farklı yerlerde çöz yazayım. Şimdi kendimizi sürekli sessiz ortama alıştırmayın arkadaşlar. Bazen böyle sesli ortamlarda da deneme çözmeye çalışın. Çünkü sınav anında nerede olacağınızı bilmiyorsunuz. Başınıza ne gelecek <laughs> bilemezsiniz. Bu yüzden sesli yerlerde de çözmeye çalışın. Ben mesela bazen küçük bir çalışma odamız var. Orada çözüyorum. Bazen salonda, bazen de geçen gün hatta balkonda çözdüm. <laughs> Hava çok güzeldi. Balkonda deneme çözdüm. Dışarının sesi geldi. Hatta sabahın erken saatinde bir araba müzik açmış. Gidiyordu mesela ama çözdüm.
Çünkü sınav anında neyle karşılaşacağımızı bilemeyiz. Her zaman sessiz bir ortam olmayabilir. Hatta bir kere sınava girdiğimde bizim sınav salonumuzun yanında lavabo vardı ve yani birisi elini yıkadığı zaman musluğun sesi geliyordu. Düşünün. <laughs> Maalesef öyle şeyler olabiliyor. O yüzden dikkatinizin dağılmaması için yani böyle şeylere hazırlıklı olun. <clears throat> Şimdi diğer bir konumuz da farklı kaynaklardan çözmek denemeyi. Farklı kaynaklardan çöz. Yani farklı kaynaklar derken elinizde yargının 5 tane vardır. PEGEM'in 10 tane vardır. Ya da 7 iklimin işte 5 tane vardır diyelim. Yargıyı bir gün, işte PEGEM'i bir gün çözmeyin. Bir gün PEGEM, yani bir tane çözün. Bir tane ertesi gün olduğu zaman yargı, ertesi gün 7 iklim, böyle karışık karışık çözün. Çünkü ezber olmuş gibi oluyor. Ben artık mesela yargının dilini çözmüştüm açıkçası. Yargı çözdüğüm zaman daha yüksek net geliyordu. O yüzden böyle denemeleri karıştırarak çözmeniz de size fayda sağlayacaktır. Diğer bir önemli noktada sınav kalemi. Kesinlikle kurşun kalemle çözün denemenizi. Zaten sınavda da kurşun kalemle çözeceksiniz. Kalem tıraşı açacaksınız. Yani o tempoya alışmanız gerekiyor. Kurşun kalemi kullanmaya, optik doldurmaya alışmanız gerekiyor. Ve psikolojik açıdan da hani o kalemi gördüğünüz zaman bence bu çok önemli bir konu. Kesinlikle elinizde bir kurşun kalem olsun. Benim yanımda var mıydı? Buraya koymamışım ama kurşun kalemle çözün arkadaşlar artık denemelerinizi. Diğer bir hususta dakika tutmak. Dakika tut. Sınav 2 saatse saatinizi ona göre ayırın ve o 2 saat boyunca asla kalkmayın. Çünkü biz sınavda da kalkamayacağız. Doğal olarak deneme çözdüğümüz zaman da kalkmamamız gerekiyor. Tabii burada çocuklu anneleri <laughs> teğet geçebilirim. Yapacak bir şey yok bizim açımızdan. Biz de çocuklar uyuduğu zaman deneme çözmeliyiz. Mesela çocuğunuz sabah geç kalkıyordur. Siz ondan 2 saat önce kalkın, denemenizi kafanız rahat bir şekilde çözün. Ya da öğle uykusunda çözün. Yemeğinizi, işinizi ona göre ayarlayıp hiç kalkmadan çözmeniz gerekiyor. Zaten yerinden kalkma dedik. Dakika ve yerinden. Aslında yazalım. Yerinden kalkma. Bunu da anlattım zaten. Bir diğer konuda denemede güncel sorular oluyor. Güncel soruları da kopartıp tekrar edebilirsiniz.
Belki sınavda da çıkabilir benzer sorular. Branş denemesi çözebilirsiniz aynı zamanda. Günde bir tane eğitim, bir tane genel yetenek, genel kültür. Böyle birer tane de branş denemesi çözebilirsiniz. Bugüne hem de size tekrar olmuş olur. Yapamadığımız sorulara sonradan dönmeliyiz. Evet, sınav anında bu çok önemli. Yapamadığın sorulara sonra dön. İlk dedim, diyelim ki Türkçeden başladınız. Birinci soruyu anlamadınız. O soruyla cebelleşmeyin. Sürekli okumayın. Hani bir, hadi iki tane, iki kere okudunuz. Baktınız anlamıyorsunuz, hemen başka soruya geçin. Çünkü siz soruyla inatlaştıkça yapamayacaksınız. Sürekli şıkları eleyeceksiniz, sileceksiniz, çizeceksiniz, sileceksiniz. Kafanız daha çok darmadağın olacak. Birinci soruyu okudun ya da beşinci soruyu yapamıyor musun? Hemen altındakine geç ve yuvarlak içine al onu kesinlikle. Türkçe diyelim ki Türkçeden örnek verdik. Bitti ya. Tekrar bir kontrol edersin. Yapamadıklarını, iki şık arasında kaldıklarını her zaman işaretle. Sonradan dön. Bu sefer doğruyu bulmuş oluyorsun. Çünkü o zaman sınav anında böyle inatlaşıyorsun ya. Doğruyu göremiyorsun. Bu çok önemli arkadaşlar. Sınav anında, özellikle gerçek sınavda bu çok önemli bir şey. Diyelim. Yapamadığın soruya da dön dedik. Bir de şu önemli. Genel yetenekten mi başlayacağım? Genel kültürden mi? Genel yetenek, genel kültür. Tarafını seç. <laughs> Hatta şöyle yazalım. Tarafını seç. Ben ilk önce bu genel kültür oluyor. İkinci kısım tarih, coğrafya kısmını çözüyorum. Orası çabuk bitiyor. O zaman Türkçe'ye ben daha rahat konsantre oluyorum. Siz de denemede ona göre kendiniz nasıl rahat hissediyorsanız ona göre çözün. Bazen Türkçe soruları, kuşum da hiç susmuyor. Kuş dışarı çıkmak istiyor, bir dakika. <laughs> Evet, kuşumu dışarı çıkardım. <laughs> Şimdi şöyle, bazen Türkçe soruları, paragrafları uzun oluyor, zor oluyor. Bu sefer vakit bayağı bir artıyor. Genel kültür kısmına bu sefer şey oluyor. Vakit kalmıyor. O yüzden ben yani kendime hep öyle alıştırmışım yıllardan beri. İlk önce tarih, vatandaşlık, coğrafya orayı yapıyorum. Daha sonra Türkçe'ye dönüyorum. Ama siz kendinize göre ayarlayın. Hangisinden başlayacaksınız? Ona göre seçin. Ve işaretlemelerinize dikkat edin optikte. Bazen tarihten başlıyorsunuz ya, o taraf kayabilir. Oraya da dikkat edin arkadaşlar. Bir de çok önemli bir konu daha var. Bu da Rahat kıyafet. Şimdi evde tabii biz ne yapıyoruz? Pijamalarımızla rahat rahat denememizi çözüyoruz. Sınava gittiğiniz zaman da kendinizi hangi kıyafetle rahat hissedecekseniz ona göre bir kıyafet seçin. Yani böyle çok dar pantolonlar bence giymeyin. Çok sizi sıkan, belden ya da göğüsten vesaire sıkan kıyafetler giymeyin. Sınavda oturduğunuz zaman sizi bayağı rahatsız edecek. Çünkü hangi okulda, hangi sırada gireceğinizi bilmiyorsunuz. Önceden içeri de almıyorlar. Hani birkaç hafta öncesinden gidersiniz ama bazı yerler içeri koymuyorlar. O yüzden rahat kıyafetlerinizi giyin. Kapalı arkadaşlar da başörtülerini rahat seçebilsinler. Hani bir konuda şöyle bir sıkıntı yaşamıştım ben. Hatay'da 2 kere sınava girdim. Hatay Antakya Lisesi'ni bilenler vardır. Eski bir lise. Şimdi Antakya'da çok rüzgarlı. Hem sıcak hem de rüzgarlı. Şimdi camı açıyoruz. Cereyan yapıyor. Kapatıyoruz. Sıcaktan çözemiyoruz. Bunalıyoruz. Bu tarz ortamlarla da karşılaşabilirsiniz. O yüzden konsantrenizi hiçbir zaman bozmamaya çalışın. Biz bazen <laughs> hatta o zamanlar biraz arkadaşlar arasında tartışma çıkmıştı. Çünkü cam tarafındakiler rahatsız oluyordu. Kapatmak istiyordu. Bu sefer arka taraftakiler, duvar tarafındakiler de açın camı diyor. Açıyoruz bu sefer rüzgar alıyor. Kağıtlar falan, optikler uçmuştu hatta. Sınav yeri biraz, ortamı biraz farklı olabiliyor. O yüzden her türlü olumsuzluğa da kendinizi hazırlayın. Bazen de şey oluyor mesela, arkandaki kişi grip oluyor, sürekli burnunu çekebiliyor. <laughs> Ya da siz hasta olabilirsiniz. Yani her şey olabilir. Yani sınav zamanında, sınav anında böyle bunlara dikkat edebilirsiniz. Benim şu an aklıma gelen şeyler bunlar. Sizin de aklınıza gelen şeyler varsa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Artık bu saatten sonra sabahları kesinlikle arkadaşlar erken kalkın. Yani en azından haftanın 5 günü, 4 günü böyle 7.30-8 gibi kalkıp deneme çözmelisiniz. Özellikle anneler, <laughs> çocukları olanlar çocuklar uyuduğu zaman kalkıp deneme çözmeliyiz. İyi ki konsantremizi sağlayalım, denemede kendimizi görelim. Yetiştirebiliyor muyuz 2 saat içerisinde? Hani eğitim yetişiyor ama diğer kısım biraz sıkıntılı. Şu an aklıma gelen şeyler bunlar arkadaşlar. Sınavda böyle bunlara dikkat edin ve bunları evde de uygulayın. Farklı farklı ortamlarda çözün. Her zaman aynı yerde deneme çözmeyin. Bazen mutfakta, bazen salonda, <laughs> bazen işte çalışma odanız varsa oralarda gerçekten deneme çözün.
Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda siz de aklınıza gelen şeyler varsa bunları yazın, tartışalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.